Evet, merhabalar. Merakla beklenilen Voge SR1 ve Voge SR1 ADV. Her iki ürünü de yan yana koyduk.
Hadi Zemay motor.
Sizlerin isteği üzerine yine Antalya Zemay Motor'dan daha önce paylaşmış olduğum SR1 125 cc 8.5 kW yaklaşık 11-12 beygire yakın bir motor gücü olan B sınıfı ehliyetle kullanılan kameralı, ABS'li ve traction kontrollü, bunda ilave olarak radyo Bluetooth opsiyonu olan güzel seri yakıtı uygun bir scooter.
Evet abi. Yani
Detaylı incelemesini SR1, SR3 ve SR4 Max olarak kanalda bulabilirsiniz. Ama bugünkü konumuz SR1 ve yeni gelen kardeşi SR1 ADV olacak. Her iki ürünü öncelikle 360 derece görelim. SR1 şehir içi scooter, giriş seviyesi scooterlardan. SR1 ADV diğer ADV kardeşlerinde de olduğu gibi araziye daha elverişli bir scooter. Yani bu sınıfta giriş seviyesi oluyor bunlar. Şu şekilde bakalım. Şu an için iki rengi mevcut. Siyah ve kırmızı olarak. Başlıca farkları görüldüğü gibi tasarım. Yani ADV tasarımının farkı burada ortaya çıkmış durumda bakın. Normal scooter ve ADV tarzı. Mini bir ADV scooter. Çok detaylı özelliklerine girmeyeceğim. Çünkü yaklaşık aynı özelliklere sahipler. Arasında 4 kilo gibi bir fark var. Yarım kilowatt gibi de bir motor gücü farkı var. Muhtemelen motor ve motor blokları aynı olmakla beraber ADV abisinde bir yazılım farkı olsa gerek. Ben size her iki ürünün farklarından bahsetmek istiyorum. Bunda opsiyon olarak kullanılan radyo, Bluetooth, müzik sistemi modülü var. ADV'de böyle bir ekstra opsiyon yok. Şehir içi Helios marka lastikler kullanılmış. Önlerde 14, arkalarda 13 inç ebatında. Fakat bu Helios lastiğin şehir içi olan modunu ben hamur olarak, yapı olarak ve görsel diş konum olarak beğendim.
Dediğim gibi arka süspansiyonlarında rezervuar bunda bulunmuyor ama ADV kardeşinde arka süspansiyonunda rezervuar var. Egzoz yapısı uzun bir katalizör kullanılsa da egzozun yapısı gereği daha ince ve daha yatay konumda uzun bir egzoz kullanılmış. Kardeş ADV'de bu egzozu yapısı gereği biraz daha eğimini yukarı doğru vermişler. Egzoz iç tüp olarak ve katalizör boyu olarak aynı olsa da dışarıdan bu şekilde muhafaza ve açı farkı var. Bunun muhafazası daha güzel, daha şık görünen bir plastik, metal değil. Sadece bu uç kısımlarındaki plastik daha da sertleştirilmiş durumda. Süspansiyon boyut olarak bu daha yüksek ve rezervuar tipi var. Bu da neye etki ediyor? Bu motorda sele yüksekliği 81 santim gibiyken diğer kardeşinde sele yüksekliği 77, 78'e yakın. Yani 3 santimlik bir sele yükseklik farkı var. Bununla beraber göze çarpan farklılıklardan biri artçı için kullanılan ayaklıklar. SR1'de hem kaydırmaz olması hem estetik görüntüsü hem de montajlandığı yapı gereği daha sağlam bir durum söz konusu. Ama diğer kardeşi için bunu söyleyemeyeceğim. Çünkü herhangi bir kaydırmaz bulunmuyor. Çok daha basit görünüyor. Bağlantı noktaları aynı olsa da pimlerde farklılıklar var. Bu motora 100 kilogram birinin buraya basıp da atlaması ben tavsiye etmem. Umarım anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Bakın. Yani menteşe kilit mekanizması biraz farklı. Haricinde bu motorun ayak koyma yerleri dar. SR1'de biraz daha geniş. SR1'in daha uzun ve uzun boylu olanların daha rahat edebileceği uzayan bir ayak koyma mesafe yeri var. Fakat ADV kardeşinde bu çok daha kısa ve daha dik konumda. Yani uzun boyluysanız bu motorda SR1'e göre çok daha rahat etme durumunuz yok. Haricinde grenajdaki farklara bakalım. Tasarım olarak parlak bir boya kullanılmış, simli. Diğer yerlerinde karbon görünümlü tırtık plastik var. Depo konum olarak güzel yere konumlanmış durumda. SR1'de bu kısım daha alçak. İniş biniş daha kolay. Fakat ADV'de burası daha yüksek ve o kısımların çizilmesi muhtemel görünüyor. Bir diğer farklılık gözüme çarpan fren kaliperleri görsel olarak aynı olsa da bunda Henki marka bir fren disk kullanılmış kaliperi. Boyut olarak aynılar disk yapıları olarak.
Aynı olsalar da bunda herhangi bir ibare yok ve bunun konumu yukarıda, diğerinin konumunu arka alt tarafa almışlar. Bu üründe de yine Helios marka aynı çaplarda lastikler var. Sadece taban genişliği daha geniş görünüyor fakat aynı. Yani 70 130 70 13 gibi arka. Diğerinde de aynı şekilde fakat görsel farklılık var arazi olması sebebiyle. Ama ben bu lastiklerin hamurlarını beğenemedim. Yani SR1 diğer kardeşindeki hamur çok daha kaliteli görünüyorken yapı gereği ADV kardeşinde maalesef bu şekilde kaliteli görünmüyor. Kuyruk kıç tasarımı SR1'e göre çok çok daha iyi. Tamamen değiştirilmiş arka çamurluk, stop tasarımı ve stop lambalarının yanındaki görmüş olduğunuz tabiri kıç diye <laughs> tabir ettiğimiz bu yapı çok daha başarılı SR1 ADV'de. Aynı şey bunu da söylemek mümkün değil. Bunun sinyalleri stop lambası içerisine konumlanmışken ADV'de yapısı gereği bu şekilde yanlara konumlanmış durumda. Bana göre daha etkili, daha şık duruyor. Yani gece arkadan gelen araçlarda bu kısımda sizin park lambanız yanarken buralarda sinyalin olması daha belirgin hale geliyor arkanızdaki sürücüler için. Bunda aynı şeyi söylemek mümkün değil. Her iki üründe de ön arka aydınlatmaların tümü led olsa da bence ADV bu konuda daha başarılı arkadan görünüş olarak. Yine bir değişikliği arka teker üstü çamurlukta yapmışlar. İnce de olsa bu malzeme var ve çok önemli bir malzeme benim için. Tabii söz konusu ADV olunca arazi şartları, çamur vesaire, bu da olmazsa olmazdı. Bunu daha sert, daha iyi bir malzemeden yapıldığını söyleyebilirim. Haricinde motor blok olarak görselde bir değişiklik yok. Baktığınızda görebildiğiniz tek değişiklik egzozun konumu olmuş. Süspansiyonların yüksek olduğunu ve rezervuarlı olduğunu söyledim. Bundan dolayı da taşıtın 3-3,5 santim kadar daha yüksek olduğunu ve bunun da selesini yükselttiğini söylemiştim. Motor blokları göreceğiniz üzere diğer SR1 ile aynı. Muhtemel dediğim gibi yazılım farkından dolayı yarım kilowatt bir farklılık var. Yine bunlarda lastik basınç sensörleri bulunmuyor. Bence ADV modelinde olması gereken bir özellik. Arazidesiniz çünkü. Tekerinizin basıncını görmeniz gerekir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bir diğer farklılığa. SR1 ADV'de elektrikli ön cam var.
Kardeşinde bu yok. Kardeşinde de bunu telafi eden Bluetooth radyo modülü vardı. Ön kafa gaga tasarımı çok daha şık duruyor. Yani SYM videomdaki ADX'e çok benziyor ama daha heybetli, daha geniş. Yani bu direkt göze çarpıyor. Hiç 125 cc bir scooter'mış gibi bir görünüm yok. Önce onu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ama ADV olmasından benim beklentim ön süspansiyonun hareket mesafesinin daha yüksek olmasını beklerdim ve daha kalın olmasını beklerdim. Bu SR1 ile aynı süspansiyon aynı mesafede ve aynı kalınlıkta kullanılmış. İçerisindeki yağ, kullanılan yağ basıncını ve miktarını bilmiyorum. Yani normalde bu ürünün daha sert olması gerekiyor. Ama görsel itibariyle aynı süspansiyonlar var. Süspansiyonda burada gördüğünüz gibi Yuan marka bir süspansiyon. Fakat aynı ibare bunda yok. Yani arkadaki fren kaliperinde olan damgalama SR1'de yok. Yine bundaki süspansiyondaki damgalama SR1'de yok. Buradan da ne anlamış oluyoruz? Aslında kullanılan süspansiyonumuz Yuan'mış. Arkadaki hangi markada fren kaliperi kullanılmış. Ön tarafta herhangi bir ibare kullanılmamış. Ve SR1 ile aynı disk çapı, aynı fren kaliperi, aynı dağılım. Yine kontrol edelim. Aynı disk çapı, aynı kaliper ve aynı dağılım. Şu an için aracımızın aküsü biraz az olduğundan çalıştıramayacağım. Yani kameralar konum olarak daha yüksekte olduğu için daha iyi bir yol görseli alabiliyoruz. Yine kafadaki sinyallerimiz de görmüş olduğunuz gibi çıkıntılı olarak kafanın sağ ve soluna konumlanmış. SR1'de öyle bir şey yok. Burada far altına konumlanmış durumda. Dediğim gibi belirginlik açısından bu tarz yüksekte konumlanan ve daha dışarıda olan sinyaller karşınızdakiler için daha belirgin oluyor. Şimdi gelelim diğer farklılığa. Kütük. Gidon tarafında bazı değişiklikler var. Gördüğünüz gibi kapatma çalıştırma mandalımızın olduğu yer boşken sadece açma kapama ve start butonu varken bunda ilave olarak TCS mandalı kullanılmış. Bunun kütük görsel ve dokunsal olarak hisselde daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Yine manetleri aynı kullanılmış. Çıkıntıları korumalarıyla beraber. Diğer tarafa geldiğinizde burada elektrikli camı bu şekilde kademeli olarak değil, kendiniz manuel istediğiniz ayarda indirip kaldırabiliyorsunuz. Buraya bir dörtlü butonu, ekran kontrolü için bir buton ve arkada da kamera tuşu konumlanmış durumda.
Bunun traction kontrol burada değil, bunun yerine selektör. Fakat kardeşinde traction kontrolü buraya almışlar. Burada selektör butonu bulunmuyor. Her iki üründe de ayarlı fren maneti yok, el freni yok. Ekranlarında bazı farklılıklar var. Çap olarak yani ekran size'ı aynı gibi görünse de bunun konumu daha dik, yani sürücüye daha çok hitap eder durumda. Aynı zamanda da iç menüsünde de görsel farklılıklar var. Ben bunu daha başarılı buldum. Yine ekranın etrafındaki kullanılan bu şekilde karbon görünümlü malzeme buna çok yakışmış. Fakat malzeme kalitesi haliyle hafif olduğundan ve arazi motoru olduğundan bununla zamanla buralarında trim sesi alabilmeniz muhtemel. <laughs> Bununla ilgili de bir çalışma yapmanız gerekebilir. Yine bunda güzel bir Voge damgası konumlanmış. Fakat aynı damga bunda yok. Eşya gözleri, saklama alanı aynı. Bunda çoğunuzun dikkat etmediği bir şey göstereceğim size. Bakın burada böyle bir kauçuk var. Bu kauçuk ne işe yarar? Bunun içerisinde bir delik var. Bu delikten şarj kablonuzu çıkarıp kapağı rahat şekilde kapatabiliyorsunuz ve şarj kablonuzu buradan çıkarıp istediğiniz gibi aksesuarlara elektrik verebilmenize yarıyor. Aynaları görsel olarak aynı.
Abla ben servisle konuştum da şu an işte motoru zaten bakıyorlarmış ama bugün yetişmez dedi.
Daha geniş olduğunu söyledik ve selelerine gidelim. Bir diğer farklılık selelerinde aslında aynı seleler kullanılmış gibi, fakat selenin dışarısındaki kullanılan materyal değiştirilmiş ve bakın kardeşinde olması gereken ama yapılmayan sırt bel desteği bu üründe yapılmış. Burası indirilmiş ve buraya bir destek konulmuş. Ve bu dış kaplaması değiştirilmiş. Buna bakacak olduğumuz zaman arkasında sivri bir yapı var. Daha düz. Bakın burada belli oluyor aslında bel desteği bu şekilde olmuş olsa. Fakat konulmamış. Muhtemelen bu yapılırken ADV'sinin de yapılacağı düşünülmüş. Ona farklılık olsun diye yapılmamış gibi. Sele altları her iki üründe hacim olarak aynı. Fakat burada benim ADV'de hoşuma gitmeyen bir detay var. Nedir? Bakın burada tırnaklar var, dişler. Bu dişler buraya otururken Kendi yerine yuvasını bulsun ve rahat kapansın diye yapılmış. Ama ADV'de çok daha uzun, geniş yapılmış. Bu da ne oluyor? Size kapatırken bu ürünü bakın buraya bu şekilde çarpmasına, dışarı çıkmasına sebep olabiliyor. Bunu alışmanız gerekecek. Ama kapanırken çarpmalar yaşıyorsunuz. Bunu siz de yaşayacaksınızdır. Buradan ne demek istiyorum? Bu çıkıntı sizin grenajınıza, dalgınlığınıza gelir. Ya da bir başkası selenizi açar, altından bir şeyler alacak olur. Ya da alışkın olmayan eşiniz bunu bu şekilde siz gibi bilmeyip bu şekilde kapatmak istediğinde bakın zarar verebilir. Şahsen ben bunu alsam bu kısımlarını keserim. Böyle bir şeye sebep vermemek adına. Ne burada konumlanan akünün yanında da hatta buradan açıkça göstereyim. Bir SD kart girişimiz var kamera için. Bu motorun sürüş testlerini yapmayacağım. Çünkü ProSofi abimiz Türkiye'de ilk kez uzun bir süre alıp bu motorda güzel tecrübeler edindi ve bunu bizle paylaştı. Antalya'ya biraz geç geldiği için ilk yayınlayan ben olamadım. Kendisi de gayet güzel deneyimlemiş. Yani izlemenizi tavsiye ederim. ADV'nin gidişi, yol durumu, kullanıcı yorumlarını ProSofi abimizin videosundan tüm detaylarını görebilirsiniz. Çanta demirlerinde bir değişiklik yapılmış. Bunda çanta demiri yani görsel size kalmış ama mukavemet olarak muhtemel aynıdır. Sadece bunda daha düz bir yapı yapar. Burada <laughs> lastik bağlayabileceğiniz bir çıkıntı kullanılmış. Top case'in alt tabanı için bu şekilde delikler var. Bunda daha farklı, biraz kavisli bir yapı var. Daha geniş delikler kullanılmış. Yine lastik bağlama kancalarımız var. Hangisi daha estetik ve işlevsel duruyor derseniz ADV bana göre daha işlevsel ve daha şık duruyor. Toparlayacak olursak gelelim fiyatlarına. Şu an Voge SR1'in radyosuz standart fiyatını kampanya yapılmış. Şu an biz Temmuz'un 23'ündeyiz. SR1'in radyosuz modelinin kampanyalı fiyatını alıyoruz. Ne kadar? 100
Radyosuz mu?
radyosuz.
Radyosuz. Kampanyalı 110 bin lira.
110 bin liraya düştü, evet. Radyolu fiyatı da 116 bin liraya düştü. Şu an Temmuz'un 23'ünde, 22'sinde mi geldi kampanya? Dün geldi sanırım ama bugün yansıdı değil mi?
Evet, bugün
Evet, haberini aldım. Alır almaz hemen bayiye gelip güncel fiyatları, uygun fiyatları sizler için ürünle beraber öğrenmek istedik. ADV'ye gelelim. ADV'deki fiyatımız 140.000 TL, doğru mudur?
Doğrudur.
Bunda herhangi bir ekstra opsiyon, aksesuar vesaire yok. Bu şekilde geliyor. Bunun bir de kırmızısı var yukarıda.
Evet, yukarıda renkleri de var.
Görebiliyor muyuz onu? Tamam. Ben şimdi hemen ara verip bunun da kırmızı model rengini de size göstereyim.
Evet, Voge bayisi olduğu için Voge cennetine düşmüş gibiyiz. <laughs> SR4 Max'ların tüm renkleri. Yine orada da diğer model ve renkleri ama bizim konumuz ADV'nin SR1 ADV'nin kırmızı rengi. Buna net kırmızı diyemeyiz. Neden? Çünkü kırmızıya haksızlık etmiş oluruz. Ama bu motora yakışmış çok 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 güzel bir kırmızı ton yapılmış. Yani yakından ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ışık farkından. Ne mat, ne metalik, ne cırt kırmızı, ne bordoya yakın. Yani çok şık görünen bir kırmızı renk kullanılmış. Ben çok beğendim. İlk defa gördüm şu an. Ama son derece yakışan seksi bir kırmızı olmuş. Ve bundaki diğer renkte gri kombin. Totalde 3 renk olmuş. Siyah, gri ve kırmızı. Gayet de yakışmış bu motora. Yani bu fiyatlara da alınabilecek ADV tarzında bu özelliklerde, bu şıklıkta bence son derece mantıklı bir motor olmuş. Çünkü geçenlerde paylaştığım ADX 178-179 bin lira gibi bir fiyat farkı vardı onun. Tabii motor bloğu teknolojisi daha farklı, biraz da gücü daha yüksekti. Burada seçim tabii ki sizlerin. Evet, bir de ADV'yi ve SR1'i böyle yukarıdan görelim. Adım adım yaklaşalım. Bundaki renk kombini aslında iki renk, siyah gri. Çünkü tabii renkler siyah olduğundan diğer grenajdaki siyahla çok arasında fark yok. Yani şu kısım siyah, bakın grenaj yine siyah. Yani sadece parlak ve matlık gibi bir farklılık var. Yine aynı saklama gözü kapasitesi bunda da var. Ve burada diğerinde bahsettiğim silikon tıpayı çıkardığınız zaman şarj kablonuzu buradan delik içerisinden gidona çok rahat çıkarabilmenize olanak sağlıyor. Yani kütük tasarımı daha güzel. Ben sizin için toparlıyorum. Selesi daha güzel. Kuyruk tasarımı daha güzel. Egzoz tasarımı daha güzel. Süspansiyonu rezervuarlı çok daha iyi. Selesi kardeşine göre 3 santim daha yüksek. Elektrikli ön camının olması, kuyruk tasarımındaki ve kafadaki sinyallerin dışarıda olması, far tasarımının ve gagasının çok daha güzel olması, bunlar benim için SR1 ADV'de öne çıkanlar. Geride kalanlarsa <laughs> lastiğinin hamur yapısı, ADV olmasına rağmen standart kullanılan aynı süspansiyon Onunla beraber arka ayaklık. Bunlar da benim gözümdeki SR1'in eksi noktası diyebilirim ADV'nin. Gelelim SR1'e. Yapısı gereği rezervuarlı olmayan normal süspansiyonlar var. Daha yatay bir egzoz. Jantları elmas çizim var bunda. Çok daha şık duruyor. Diğer ADV'de jantları daha farklı. Tek tip siyahken bunda bir lazer çizim yapılmış CNC'de iki farklı renk ortaya çıkması bunun jantını benim açımdan daha güzel görsel. Diğer taraftan uzun boyluların oturabileceği ve